Selamünaleyküm. İki vana var burada. Sağdaki Karakuscher valve. Benim imalatım bu. Soldaki de VTI valve. Alman malı. Bu da Türk malı diyelim. Bunun iç tasarımı bana ait. Yani kasa bununla hemen hemen aynı. Kalıbı biz buna bakarak istifade ettik biraz. Kopyalama denmez aslında. Sadece temel ölçülerde bir işi kolaylaştırmak için bunu örnek aldık. Şimdi benim vanaya zayıf diyen arkadaşlar oldu. Bunun ölçülerine bakalım. Zayıf mı değil mi siz karar verin. Şimdi şöyle şöyle sökelim. İki vananın sırt profili. Bura en ince yer görülüyor bakın. 16, 80, 17 milimetre. Diğer valve 16, 37. Omuz 22, omuz 22. Diğer bir ince görülen yer boyun 19,54, 17, 17. Burası zaten metrik 18. Çıkış ağzının ölçüsüne bakalım. 5,5. Bunu da şurada ölçelim. 5,30. Aslında yani vananın görülen yerlerinde bir incelik, zayıflık dışından anlayamazsınız. Mesela benim vanada çıkış portları var. Onlarla beraber 33-34 milimetre geliyor burası. Burada da bir port var. Burada derinliği, yani şura 10 milimetre, 11 milimetre. Şura. Şimdi içini açalım vananın. Şu VTI'yi açayım önce. Burada göstermek istediğim iç duvar et kalınlığı. Şöyle gösterelim.
9 milimetre geliyor. 9 milimetre. Bunun iç duvar et kalınlığına bakalım. Yani şöyle 8-9 milimetre. Şimdi buraydı ya ince yer. 16,72. İçindeki duvarın et kalınlığını bakıyoruz. 16,72 eksi 8,80 eşittir 7,92 bölü 2. Bunun iç duvarının et kalınlığı 4 milimetre. Yani dışarıdan bakıp da anlayamadığınız, anlaşılmayan et kalınlığı 4 milimetre. Bura, bura, bura. En ince yeri bu. Buranın et kalınlığı da 19 milimetre dedik. Bunun içinde sadece 4 milimetre delik var. O delik de buraya kadar geliyor. Buradan yukarısı 2 milimetre. İçinden bakarsak anlarsınız. İçindeki delik yani. Şu içindeki delik 2 milimetre. Yani buradaki et kalınlığı da 19,50 eksi 2 17,50 yapar. 17,50'nin yarısı 17,5 bölü 2. Yani burada 9 milimetre dolu et kalınlığı var. Şimdi bunu ölçmüştük. Şurada 9 milimetreydi. Şurada 16 milimetre. Şimdi 16 eksi 9 7 bölü 2 eşittir 3,5. Yani benim vanaya çamur atan bazı arkadaşlar diyeceğim ama diyemiyorum. Karaktersizler diyeceğim. Sizin hayal edemediğinizi yapmışım ben yani. Sizden bu vananın topuzu için 20-25 euro istemişlerdir. Bunlar ihtiyacınız oluyor çünkü, değil mi? Bakın bunu da ben üretiyorum. Bu vanaya da 90 euro istiyorlar değil mi sıfırına? Bak bunu ben üretiyorum. Şimdi şeye geldim 3,5 milimetre. Hani benim vanaya zayıf diyorlardı ya. Bu vanada en ince yer 3,5 milimetre. Benimkinde kaçtı? 16,70. 16,70 eksi 8,80 eşittir. Bölü 2 eşittir. Benimkinde 4 milimetre en ince yeri, iç duvarı.
Başka bu vanada da bir zayıf olacak bir yer yok yani. Diğer gördüğünüz yerler yekpare pirinç. Bir de bu pirinç alaşımı, bunlar eritilerek yapılmıyor bunlar. Pirinç kütük kızdırılıyor. 40 tonluk, 80 tonluk pres bunu kalıbın içine vuruyor. Kalıbın içine bunu dolduruyor. Yani bu sonra da işleniyor. Bu şekilde yapılıyor. Şimdi bunların ağırlıklarına bakalım. Benim kullandığım pirinç, bir metal alışveriş merkezine giderseniz size pirinç dediğiniz zaman CU'sunu falan hiçbir şeyini sormaz abi. Direkt raftan indirir. Pirincin şeyini verir size. Kodu falan belli olmayan bir pirinç verir. Yani benim kullandığım pirinç bakır oranı yüksek. Bakır oranı yüksek. Normal dediğim sıradan pirinçten aşağı yukarı %15, %20 daha yüksek bir ürün. Bilgisayardan o şeyi arıyorum da aynı zamanda konuşurken. Yani analiz raporunu, analiz. Şimdi bu vanaların içi boş. Ha, bir fark daha var. Bu vanalarda O-ring kullanılıyor. Ben Delrin conta kullanıyorum. Bu kesinlikle sert plastik diyelim buna. Endüstriyel plastik. Bunu buraya sıktığınız zaman, tüpe sıktığınız zaman bu buradan kesinlikle hava kaçırmaz. Ağırlıklarına bakalım. Bu binde bir hassas, gramın onda bir hassasiyetinde bir terazi. Alman malı vana 265.8 gram geldi. Benim vana 298.5 gram geldi. Bunun sebebi şu kenardaki çıkış portlarından birazı. Ama bu daha yoğun, öz kütlesi daha ağır bir metal. Vana topuzlarına gelelim. Şimdi bir şeyler yapılıyor da çamur atmak kolay yani. Bakın bu Drager'in, işte MSA'nın ya da işte diğer bildiğiniz Avrupa tüplerin topuzu. Dışı lastik, içi sert plastik. Bunu ben rastgele aldım bak raftan, çatlak kırık. Bir de böyle var. Az önce tamirden geldi. Drager. Bu sıyırmış, boşa dönüyor. Bak tam kare değil. Şimdi benimkine bakalım.
Ultraviyole özellikli bir plastik bu yani. Güneşte falan bozulmuyor. Plastik enjeksiyonda yapılıyor. Şu da kalıbı. Bu kalıp 45 kilo 50 kilo var. Tek bir kişiyi bunu ben zor kaldırıyorum. Yani 40 kilo rahat var. Bu plastiğin kalıbı. Bunun içinde ne var? Dört köşe bir metal görülüyor. Bakın şimdi arkadaşlar, iyi bak. Bu 304 krom çelik. Et kalınlığına bak. Şöyle tutayım. Kumpas sıfır demesinler de. Sıfır bakın. Et kalınlığına bak. 4.16 milimetre. Bu bunun içinde gömülü plastiğin içine. Bu kesinlikle sıyırmaz abi. Bu sıyırma olayı olmaz bunda. Şunun tepesine geçiyor. Şöyle. Vanayı kapatırken bu çeviriyor bunu, yani böyle oluyor. Bu krom çelik. Şimdi bunu ağırlığına bakalım. 34 gram. 34 gram. Niye göstermedi? Evet. 34 gram. Bunun olayı ne abi? Bunun kilosu 3.2 dolar artı KDV. Ve bu 1 metrekare sac alırsam 380 tane çıkıyor bundan. 380 tane çıkıyor. O 1 metrekare sac da 30 kilo geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Atıyorum 5000 lira verdik diyelim. Yani 30 kilo gelse ne olur? 900 dolar yapar. Yok. O 3 dolar dedik. 100 dolar. 3000, 3500 lira civarında bunun metali yapıyor. 1 metrekaresi ve bunu 1 metrekare şeklinde bulma şansınız çok zor. 100 santime 200 santim ya da 120 santime 260 santim gibi hazır tabakalar halinde satılıyor. Her neyse, en büyük tabaka 100'e 100, 100'e 200 olan 10.000 lira civarındaydı, 13.000 lira civarındaydı 120'ye 260 olan. Neyse, bunu alıyoruz. Atıyorum 5 liraya geldi metalin bir tanesi diyelim. Kaç gramdı? Bir daha bakalım. 40 gram mıydı? 34 gram. 34 gram. 34 0.34 çarpı 3.2. Bu kadar dolar yapıyor bir tanesi, çarpı 1.2. Bu KDV'si 1.3 dolar çarpı 30 dolar kaç lira? 33 lira mı? 33.
Bunun tanesi 4,5 lira, 4 lira. Malzeme maliyeti bu. Bu lazerde kesiliyor abi. Bunu kesmeye 10 lira alıyorlar. Bugünkü kura göre söylüyorum. Bugün 9 Ağustos 2024. Bunun da faturası geldi yani, faturalarım. Giriş faturaları. Ağustos. Bak bu malzeme dahil 5000, niye odaklamadı? Evet, 6000 lira. Kaç taneymiş? 360 adet. Kaça geliyor tanesi? 6000 bölü 360 işte 16 TL'ye geliyor. Şimdi 16 TL ama bu nasıl? Bu firmanın elinde bunlar lazer kesim işi yapıyorlar. Ellerinde sac oluyor. Artık saclar oluyor. Bu böyle olduğu için 16 lira çıktı. Yani bu şu fiyat 16.66 diyor ya, bu 20 liradan aşağı gelmeyecekti bana ve benim ihtiyacım 360 adet minimum diyelim. Ben büyük tabaka almak zorunda kalacaktım. 120'ye 2.60'tı yanlış hatırlamıyorsam. 1.2 çarpı 2.6 eşittir 3.12 3 çarpı 360. Yani ben 1123 tane çıkacaktı bundan. Benim o kadar ihtiyacım yok. Bunun tanesi çok pahalıya gelecekti. Her neyse yani ben şu takıldık buraya da. Bu detay abi, bunun içindeki kaliteyi ispat etmek için ben bunu yazdım. Bu kesinlikle sıyırmaz. Bu da Drager'in plastik. Ben bu malzemeye 50 yıl garanti veriyorum. Drager veremez. Bu 2002 üretim tüpten çıktı bu. Bunu Türkiye distribütöründen fiyat isteyin. Bana el çarkı, vana topuzu diye 20 dolar ya da 20 euro fiyat verecek size şunun için. Ne gerek var? Bunu ben üretiyorum. Bakın bu da benim vananın iç mekanizması, iç şeysi, parçaları böyle. Böyle bu şekilde oluyor. Burada et kalınlıklarına bakalım. Dış çap 14, iç çap 11. 14 eksi 11 eşittir bölü 3 eşittir 1,5 milimetre. Yani kapaktaki en ince yer 1,5 milimetre.
Vana miline bakalım. Bunun en ince yeri nere? Hani zayıf diyorlar ya, görelim yani. 1.90, 1.80 milimetre. Çapı 8,5 milimetre. Bunlarda bir basınç yok. Bu şey yapmıyor. Sadece çevirmeye yarıyor. Kesici fiber bu da. Kesici malzeme. Yani şöyle göstereyim. Vanayı kapattığımızda basıncı yüklenen malzeme bu. Bu benim kendi tasarımım. Geri tepme yapmaz bu. Bazı vanalarda havayı ters verdiğinizde bu şey ucundan çıkıyor, vananın içinde yapışık kalıyor. Burada yani vanayı açamıyorsunuz. Bu bu şekilde. Bu da VTI vananın içi. Şöyle tutarsak 1 milimetre et kalınlığı. 1 milimetre. Ya video kesildi, kusura bakmayın. Yani şöyle 1 milimetre. Benimkinde 1,5 milimetre. Başka da neresini göstereyim bilmiyorum yani. Benim adam bu gelse, bunu gavur yaptı ya bunu. Buna saygı duyar. Yani bu der, o der, Alman der, Amerikan der. Ben bu vanayı yapana kadar alnımın derisi çatladı. Benim yani çok kaynak gitti bunlara. Param ziyan oldu. Malzemeyi yanlış aldığımız oldu, iade ettiğimiz oldu. Çöpe attığımız oldu. Hurdaya sattığımız oldu falan filan yani. Bir şeyleri kolay sanıyorlar. Yani burada büyük bir şey var. Basit görünüyor bu ama basit değil yani. Burada bir mühendislik var. Yani burada bir hata payı milimetrenin %20'si kadar. Yani 1 milimetrenin %20'sinden fazla hata yaparsan çöpe gidiyor. Olmuyor. Yani hiç kapalı bir mekanizmayı bilgisayarda simülasyonda simüle etmeden ben bunları burada kağıda çiziyorum böyle. Böyle kağıtlarıma böyle çiziyorum, tasarlıyorum. Ondan sonra başına geçiyorum yani. Her adamın harcı değil ya. Yani bu benim vanayı kötüleyen şahıslar için söylüyorum yani. Bunlar bu işleri bırak yapmayı hayal edemeyecek insanlar çamur atıyorlar. Olmaz. Benim vanamı kötülüyor.
Ama benim vanamı satın alıyor. Araya başka birine satın aldırıyor, kullanıyor. Benim vanayı kullanıyor. Ondan sonra sosyal medyada çamur atıyor. Böyle karaktersizlik olmaz ya. Yani böyle nankörlük de olmaz yani. Şunu yapmışım ben yani. Sen kimin yaptığını ne yapacaksın yani? Rızkı veren Allah. Sen niye çamur atma peşine koşuyorsun yani? Senin rızkın mı artacak benim malımı kötülediğin zaman? Yani ya da sen beni fakir mi edeceksin ya? Beni rızıksız mı bırakacaksın? Öyle bir şey mi sanıyorsun yani? Bak. Burada bir sürü vana var. Bak burada da var. Bak. Burada dolu. Bunlar da sizin o arkadaşlara söylüyorum. Yana yana aradığınız çırpma vanalar. Al bak, kiloyla hurdacıya veriyorum. İster misin bunları? Bak burada da var. Ben abi onları takmıyorum. Bak burada hep bunlar benim kendi vanalarımı takıyorum. Bak. Gördün mü? Bak. Bak. Pardon, bu benim değil. Şu benim. Bu sıfır bu. Yani bu MSA'nın sıfır vanası. Bu da Scott'un sıfır vanası. Bu da MSA değişik vana. Diğer vanaları söküp kendi vanamı takıyorum. Diğer vanalar da burada bak. Bu tüplerden çıkan vanalar. Burada bu, bu, bu. Siz bunları bulamıyorsunuz ya. Bunlar burada. Tabii değeri var bunların. Ama ben bunları kullanmıyorum. Yani sizin için değer çok değerli. Biliyorum ne kadar değerli olduğunu. Bu olmazsa sen tüp satamazsın. Ama çamur atmayı iyi, iyi biliyorsun. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teknik olarak cevap vermek istedim. Olay bu yani.